NeKADAR TV YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Nihat Özdemir'den Burak Elmas'a çağrı.
TFF
Başkanı Nihat Özdemir, son dönemdeki iddiaları üzerine Galatasaray Başkanı Burak Elmas'ı hedef alarak bir açıklamada bulundu.
Özdemir,
İddialar dayanaklarıyla açıklanmalı, dedi. Türkiye Futbol Federasyonu, TFF Başkanı Nihat Özdemir, Galatasaray Başkanı Burak Elmas'a çağrıda bulundu. İşte Nihat Özdemir'in açıklaması. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Sayın Burak Elmas'ın çeşitli kerelerde, şahsım, yönetim kurulu arkadaşlarım ve federasyonumuzla ilgili bazı haksız söylemlerde bulunması, kabul edilmesi imkansız olan bu iddiaların kamuoyunda yer alması nedeniyle bir açıklama yapmam zaruri hale gelmiştir. Türkiye Futbol Federasyonu, 98 yıllık köklü bir tarihe sahip milli bir kurumdur.
TFF Yönetim
Kurulu'nun üyeleri, değerli, saygın ve önemli insanlardır. Federasyonumuz için yapılan gruplaşma, birbirinin altına oyma gibi yakışıksız iddiaları kabul etmemiz mümkün değildir. Ben ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarım seçildiğimiz günden itibaren, beraberlik, uyum ve dayanışma içerisinde çalışmaktayız. Sayın Elmas iddialarını, dayanakları ile birlikte isim isim kamuoyuna açıklamalıdır.
Ayrıca,
Federasyonumuz, yoğun bir şekilde Kulüpler Birliği Vakfı ile birlikte Türk Futbol Hakemlik Sistemi, yayın ihalesi, TBMM nezdinde devam eden yeni spor kulüpleri yasası, korsan yayınların engellenmesi gibi birçok ortak çalışmayı dayanışma içerisinde yürütmektedir. Türk futbolunun bu tür ivedilikle çözüm bekleyen konuları varken, hiç kimsenin polemik üretme, manipülasyon yapma hakkı yoktur. Sayın başkanlarımızdan, yöneticilerimizden beklentim bu sorumlulukla ve sağduyuyla hareket etmeleridir.
Bu vesileyle,
Avrupa Kupalarında mücadele edecek bütün takımlarımıza başarılar diler, ülke puanına katkıda bulunmalarını temenni ederim.
Kamuoyuna
Saygılarımla. Nihat Özdemir.
TFF Başkanı.
Lütfen videomuzu beğenmeyi ve abone olarak destek olmayı unutmayın, sevgiyle kalın.